Asayvit, saflık, güven ve sağlık için tasarlanmış bir marka. Her şişede kalite ve özen. Her gününüzü en iyi şekilde yaşamanız için burada. Asayvit'le hayatınıza değer katın. Hayatın enerjisiyle dolu anlar Asayvit'le başlar. Hareket, denge ve tazelik için. Denge, enerji ve iyi yaşam için. Her adımda sağlığınızı destekler. Asayvit, her adımda yanınızda. Aktif yaşamın anahtarı. Vitamin C, D, çinko, kolajen tozu ve multivitaminle sağlığınızı destekleyin. Her formül, bilim ve doğanın birleşimi. Bağışıklık, kemik sağlığı, odak ve enerji için özel formüller. Gücünüzü artırın, yaşam kalitenizi yükseltin. Saflık ve şeffaflık, Asayvit'in temelidir. Her içerik titizlikle seçildi. Asayvit, her nesilden ailelerin yanında. Sağlıklı ve mutlu anlar için güvenilir destek. Günlük yaşamda sağlık ve mutluluk. Sevdiklerinizle birlikte her gün daha iyiye. En iyisini hak edenler için Asayvit yanınızda. Birlikte sağlıklı bir geleceğe adım atın. Asayvit, çünkü siz buna değersiniz.